Elimi uzattım, sen de sıkacaksın. Aslında senin istediğin tekme tokat. Aşağıda kırılana kadar dayak. Ama ben bunları yapmayacağım. Işığı açacağım. Elimi uzatacağım. Sen de sıkacaksın. Işığı açacağım.
Çıkar hadi.
Elimi uzatacağım.
Eteği de çıkar hadi.
Söyle bitirsinler! Söyle!
Ramiz Karaeski.
Kenan.
Birkan. Kenan Birkan.
Bitti mi? Yeter mi? Bitti mi?
Ne bitmesi? Daha yeni başlıyor. En az yirmi yıl içeride kalacaksın. Gazinon, kulüplerin, adamların hepsi teker teker gidecek.
Sana girme dedim çocuk. Sana beni takip etme. Sen bu dünyanın adamı değilsin dedim.
Sen bu dünyanın adamı değilsin. Artık. Çocukların da değil. Daha değil. Ama bir gün gazetede ölüm haberlerini okuyacaksın.
Kenan, kardeşimdin sen benim.
Kimse kalmayacak. Senden başka. Ama sen yaşayacaksın. Sana kimse dokunmayacak. Yaşayacaksın. Cezan bu. Beni yaşattığın gibi.
Biz üçümüz. Bak çocuk. Üçümüze bak.
Çocuk değilim artık.
Biz üçümüz başkaydık bir zamanlar değil mi çocuk?
Ama bir de şu camın arkasındaki karı var ya. Bir daha onunla tek bir kelime edersen, bir daha ona dokunursan, bakarsan, anladın.
Ne yapacaksan yap kardeşim. İlk bıçağı ben savurdum çünkü. Akacak kana sen hükmedeceksin artık. Ama söyle. Gitmeden söyle.
Bu kadar.
Söyle çocuk. Biz üçümüz bu alemi dize getirdik. Bir zamanlar arkadaşların en azıydık. Biz üçümüz hatırla.
Öyleydik tabii lan. Öyleydik tabii Ramiz abi. Hatırlıyorum.
Kenan. Nasıl? İstediğin gibi oldu mu?
Oldu. Mükemmel oldu.
Kenan kardeşim, bizi parlak bir gelecek bekliyor.
Bir dakika gelsene. Seni çok muhterem bir arkadaşımla tanıştıracağım. Yusuf Eğir.
Kenan başın sağ olsun. Senin asker çocuk.
Ya sorma. Ne yapacaksın? İş arkadaşım Cengiz Atay.
Memnun oldum.
Ben de. Kenan seni soyup sovana çevirmeden kaç oğlum buradan.
Ya, bu defa tam tersi bile olabilir dikkat etmezsem Yusuf.
O kadar.
O kadar. Cengiz bu bizim proje için düşündüğümüz arkadaşımız.
Hangi proje? O proje. Değil mi?
Hı hı.
Vay.
Ee, dedim ki belki biraz konuşmak istersin, yol yordam gösterirsin Cengiz'e.
Yol yordandan daha fazlasına ihtiyacı olacak. Yeşil ışık yaktılar yani ha?
Bekliyoruz. Eli kulağındadır.
Gel yürüyelim.
Ee, eşimi de alayım, öyle konuşalım.
Yok yok, siz baş başa kalın. Ben Eyşan'la ilgilenirim.
Hmm. Yusuf Eğir'i şimdi anladım. Şimdi anladım kim olduğunuzu.
Oo. Yandık.
Parti devam mı?
Parti Cengiz. Hep devam. O bizim davamız bu ülke için. Ama bizim bir de kendimiz için davamız var.
Bu meşhur proje mi?
Meşhur değil. Aslında bir ben varım. Kaya var. Tanıyorsun Bay Dalkavuğu. Kenan var. Bir de belki Muhtemelen bir ihtimal.
Enteresan. Kenan'ın bir şey dediği ama ille dediğini yapmayan ilk insansınız tanıdığım.
Daha sen bir şey görmedin Cengiz. Çok kafa adamımdır ben. Sen daha hiçbir şey görmedin. Yarın bana gel.
Nasıl kahvaltını böyle yukarılarda etmek?
İştah açıcı, özlemişim.
Biz de ne istediğini bilen insanlar görmeyi özlemişiz. Değil mi Yusuf?
Yok, onlardan kalmadı.
Şuraya bak. Bütün şehir ayaklarının altında değil mi?
Değil.
Değil mi? Ne eksik?
Bilmiyorum ama ne eksikse onun için buradayım, onu biliyorum.
Uyanık çocuk.
Demek daha buradayız. Tabakları dolduralım. Şu binaların arkasında, yüz kilometre falan arkasında yol seyreliyor. Her şeyin değeri düşüyor. Ama çok yakında, bu yıl orada bin hektarlık bir arazi ihaleye çıkacak.
Çok para etmez orası. Pek alıcısı da çıkmaz zaten.
Ne özelliği var orasının?
Hiç. iki bin on beşe kadar.
Maden, petrol, yasa değişiyor, bir şeye izin çıkıyor, nedir?
Sana bir hediyem var Cengiz. Kızmayacaksın ama.
Niye kızayım?
Çünkü camdan aşırdım. Yani geri aldım diyelim. Geri aldım çünkü buna senin ihtiyacın olacak.
Kumarhaneler. iki bin on beşte.
Her şöyle ulu orta söylenmez Cengiz.
Bu bölgede izin verecekler tekrar.
iki bin on beşe kadar hükümetler değişir, insanlar değişir. Bunun değişmeyeceğini nereden biliyorsunuz?
Çünkü bunun kararını veren çok daha büyük oyuncular.
Bu bölgenin Las Vegas'ını yapacağız. Ama tek başımıza değil. Dış mihraklarla.
Benim rolüm ne olacak?
Bu.
Benim bu tür işlerle direkt ilgilenmem doğru olmaz. Benim öyle birine ihtiyacım var ki.
Hem bu işlerden çok iyi anlıyor olsun, hem de tüm ipleri senin elinde olsun.
Heh. Tabii birdenbire heyecanlanıp kutlamalara geçmek için çok erken. Daha böyle bir yasa yok. Böyle bir ihale yok. Böyle bir şirket, böyle bir kart yok.
Olması için ne yapmam gerek?
Yusuf hazırlık turları atıyor. İnsanlara güzellikle, konuşarak kumarhaneciliğin kötülüklerini anlatmaya çalışıyor.
Önce çevre temizliği yapacağız yani. Bu işe koyulduğumuzda etrafta pislik kalmasın. Kumarhaneler bize kalsın.
Ve ben de
Benle ısınma turlarına çıkacaksın Cengiz. İşe ısınacaksın. Bakalım ben sana ısınacak mıyım?
Sorun olur mu?
kahveye geçelim mi? Daha burada duracak mıyız? Yapacak çok iş var.
Anlıyorum beyefendi. Ama lütfen siz de beni anlayın. Ben sizden o devri geçen ay rica ettim. Şimdi sizden bana o devri rica ediyorum. Bugün halledin önde gideni. Yoksa bu telefonu alır, bizzat makamınızdan yukarı sokarım. Hödüğü. Lütfen. Rica ediyorum. Bugün. Oldu mu? Oldu deyin. Oldu de. Ceket giymiş inek. Tamam, yolluyorum adamlarımı. Şurayı da kırmızılayalım. Neresi kaldı?
Şurası. Aksaray'da. Kemik Cemal var, onun bölgesi. Orası değil mi?
Benim bölgem. Hepsi benim bölgem.
Esaslı adamlar vardır burada. Zamanında bir küçük ben de gezdim. Ne oldu onlara?
Hiçbir şey olmadı Cengiz. Şöyle düşün. Burasının hepsi şöyle benim tarlam. Onlar da benim tarla işçilerim. Ne ekeceksiniz dersem onu ekerler. Kadın ekin derim, kadın ekerler. Silah ekin derim, silah ekerler. Cigara ekin derim, ona ekerler. Şöyle düşün. Bunlar bensiz o tarlaları yakarlar. Bunlar it kopuk, kanunsuz. Ben şöyle düşün, onların kanunuyum.
Peki. Kanun burası için ne diyor?
Hasan, sağ ol. Sen de iyisin. Aksaray'daki yer ne oldu? Bitirelim ricam orayı, olur mu? Tamam. Sevgiler.
İyi de olmuyor böyle ama. Bir telefonla her şeyi hallettin hocam. Bana yapacak bir şey kalmadı.
Rahatsız ettim abi. Bir mevzuat var da.
Şimdi iş zamanı Cengiz. Biraz çalışalım. Şimdi sana son fikrini sorayım Cengiz.
Tamam.
O son noktayı hatırlıyorsun haritadaki. Orayı biliyor musun?
Küçük bir yer.
Nedir getirisi?
Ayda elli, bilemedin altmış bırakır en fazla.
Aynen. Çok güzel.
Selam abi. Rahatsız ettim.
Getirisi o kadar. Biz bu mekanları alırken ismimizi artık ne kadar ediyorsa kullanırız. Ama kendimizi sokmayız meseleye. Bunu doğru yapmanın yolu...
İçeriden birini kullanmaktır. Başlardan birini çekersin kendine. Hem arkadaşların direncini kırar içeriden, sesi çıkan olursa ikna eder, hem de senin işini yapar.
Benden güzel anlattın. Şimdi o son noktada bir direniş olmuş.
Anlatayım abi. Bir kendini bilmez.
Bu içerideki adamımız Kemik Cemil'deki son yeri de alayım derken faka basmış. Kim olduğu ortaya çıkmış. Adamlar dayak yemiş falan filan.
Yok, tam öyle değil.
Şimdi sana soruyorum. Ben ne yapmalıyım? Sen olsan ne yaparsın?
Yani mekan sahibiyle hesaplaşırdım.
Öyle mi diyorsun?
Sana yanlış yapmış. Düzeltmezsen diğerlerine örnek olur. Düzeltmen lazım. Ama aslen o taraf yapması gerektiği şeyi yapmış. Asıl bu taraf yapmamış. Yani senin çalışanlarından biri kötü çalışmış.
Ne yaparsın?
Önce onu işten çıkarırım.
Mekan?
Beklerim. Gardları düşsün, ortalık yatışsın, onu da alırım bir ara. Çok küçükler. Yani üç beş çapulcu. Acelesi yok.
Amerika'dayken almıştım. Adamlar sopayı iyi yapıyor.
Üniversite mi orada?
Eğitim değil. Daha önce söylediklerinin hepsine katılıyorum bu arada. Seninle çok iyi çalışacağız. Benden tam not aldın. Sakinsin, gözlemcisin. Galiba hepimizden akıllısın. Geriye sadece bir tek şey kalıyor.
Ne yani? Beyzbol mu öğrenmem gerek?
Bir karar vereceksen arkasında durman gerek. Cengiz, sana şöyle söyleyeyim. Kenan sana hayatının fırsatını sundu. Bizde zorlama yok. Bu işler gönül rızasıyla olur.
Yok, yok.
Var ya da yok. Ama aramıza zor kararlar vermek için katıldın Cengiz. Bu tam beklediğimiz gibi olmadı ama zor bir karar. Cengiz, sana şöyle söyleyeyim. Şehrin kapısını açtık. Girecek misin?
İki adam bu gece ikisi de bir gün sahip olacakları şehirlerden içeri girdiler.